Kemal Kılıçdaroğlu iyice şaşırdı. Ne kadar A K P'li FETÖ'cü varsa hepsini Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine topladı. En son Sadullah Ergin geldi. Bu Sadullah Ergin Türk ordusuna kumpas kurulduğu dönemlerde Adalet Bakanı'ydı. Ee, bu adam şimdi C H P'de. Daha bir sürü var öyle C H P'li. Ee, yeni C H P'li. Kemal Kılıçdaroğlu, sen ülkeyi kurtaramazsın. Şimdi bana diyorlar ki ya işte seçimi kazanmak için yapıyor bunu. Sonra bakarız çaresine. Hele bir seçimi kazanalım öyle eleştir diyorlar bana. İyi de sen bunlarla mı seçim kazanacaksın? Sen bunlara bir takım sözler verdin. Seçimi kazanınca ertesi gün kıçlarına tekme mi basacaksın sen bunların? Yo. E sen de projesin o zaman. Kemal Kılıçdaroğlu. Bundan bu çıkıyor. Ya FETÖ'cüler senin partinde. A K P'liler Ali Babacan. Ali Babacan doğru düzgün bir politikacı olsa zaten A K P döneminde ülke o hale gelmezdi. E Davutoğlu yıllarca millet Davutoğlu'yla alay etti. Sen bunlarla koalisyon kuruyorsun. Bu ülke sadece politikacılarla da ayağa kalkmaz. Halkın yüzde doksanı zaten zır cahil. Talepkar değil. Kültüründe yok bu. İyi yaşamak, kaliteli yaşamak. Bunların bir eline Kur'an-ı Kerim vereceksin. Bir eline bulgur kepçesi vereceksin. Tamam. Şükret diyeceğim bunlara. Zaten iyiler Avrupa'ya, Kanada'ya kaçtı. Gittiler onlar. Onlar kral gibi yaşıyorlar. iki bin beş yüz üç bin euro maaşlarla çalış-, yaşıyorlar, çalışıyorlar. Öyle Avrupa'da da kira mira yok. Türklerin bile yüzde altmış ev sahibi. Hiçbir Alman kirada oturmuyor. En dandik Almanın iki tane evi var. Geç o işleri. İşte diyorlar Alman kirada oturuyor. Hep kiralar pahalı. Ne kirası oturması? Bizim görgüsüz Türkler gidiyor orada altı odalı ev tutuyor. Bir odalı evde otur. Bir kişiysen bir odalı evde otur. İki kişiysen iki odalı evde otur. İki kişiysen beş bin euro girer evine. bin euro kira verirsin. dört bin euroyu gene yersin. Ki Alman sana çok para veriyor iki bin beş yüz euro. Ben olsam beş yüz euro vermem kifayetsizlere. Orada yer süpürüyorsun. Fırında ekmek diziyorsun. iki bin beş yüz lira alıyorsun. Ondan sonra Alman'ı beğenmiyorsun. Çocuk çıkartıyorsun. Çocuk başına bin yüz lira alıyorsun. Bakın konular nereden nereye geldi. Yani işin sonunda halkın kalitesi önemli. Halk kaliteli değil. Cahil, kitap okumuyor. Bedava veriyorsun adamın önüne, kitap okumuyor adam. Başım ağrıyor diyor, işim var diyor. kırk tanesine denedim. Üniversitelisine de denedim. İlkokul mezununa da denedim. Denedim oğlu denedim. Yani sadece politikacıyla olacak bir iş değil bu. Halk kalitesiz. Halk istemiyor, bilmiyor. Tatil kültürü yok, hobi kültürü yok. Sinema kültürü yok. Berlin'e gitse ne yapacak bu halk? Şimdi videonun altında açıklamalar kısmında Sadullah Ergin'le ilgili bir yazı yazdım. Açık hemen altta onu okuyun. Videoyu paylaşın.